Rusya Devlet Başkanı Putin'in adamı olan Çeçenlerin yüz karası Ramazan Kadirov'un Rusya saflarında savaşması için gönderdiği TikTok savaşçıları, yeni TikTok videoları paylaştı. Bugüne kadar henüz tam bir çatışma videosu yayınlamayan Kadirovcular, bol bol gezi videosu yayınladı. Dün boş bir binaya ateş açıldığını gösteren videodan sonra bugün iki video daha paylaşıldı. Bu videolarda da herhangi bir çatışma görüntü yer almadı. Kadirov'un Telegram kanalından yapılan açıklamada, Ukrayna'daki birliklerin gün geçtikçe daha hoş videolar gönderdikleri belirtildi. Çeçen güvenlik güçlerinin ele geçirilen yerlerin videolarını paylaştıkları ve kendilerini memnun ettiği ifade edilen açıklamada, birliklerin uyumlu ve hızlı çalıştıkları iddia edildi. Ukrayna askerlerinin arkalarına bakmadan kaçtıkları iddia edilen açıklamada, istedikleri kadar sığınakta saklanabilecekleri, onları tek tek yok edecekleri savunuldu. Çeçen lider Kadirov, savaşçıların Ukrayna'da özel bir askeri operasyonun başlamasının ilk günlerinden itibaren milliyetçi taburların militanlarıyla savaştıklarını belirtti. Kadirov, Çeçen Cumhuriyeti'nden kardeşlerine yardım etmek için binlerce gönüllü çabalıyor. Her biri hayatlarının pahasına Bandıra halkı tarafından ezilen sakinlerin korunmasında ayakta durmaya hazırdır. Bugün milliyetçilere ve şeytanlara karşı bu asil göreve katılmak için bütün bir gönüllü taburu Ukrayna'ya geldi. Yeni gelenler sevgili kardeşim Adam Delimhanov'la tanıştı. Bir kez daha Rus tarafının gerçek misyonunu hatırlattı dedi. Azov birliklerinin ise Mariupol şehrinde bir fabrikada bulunan Çeçen birlikleri topçu atışı ile vurduğu iddia edildi. Azov taburundan yapılan açıklamada ise sabah saatlerinde Rus birliklerine baskın düzenlendiği kaydedildi. Açıklamada, bu sabah, Azak Alayı savaşçıları tarafından yapılan özel harekat sırasında, düşman komutanlığı ve arka kontrol noktasına baskın düzenlendi. Bu sırada piyade müfrezesine kadar mühimmat depoları, düşman subayları imha edildi. İlk verilere göre bir tank, 2 BTRA ve kamyon imha edildi. Ukraynalı Mariupol için mücadele devam ediyor denildi. Azov taburu ayrıca, işgalci Rusların Ukraynalı savunucuların onları Ruslarla karıştırması Mariupol sakinlerine beyaz bandajlar taktığını açıkladı. Mariupol şehrinin savunmasını sürdüren 36. Deniz Piyadeleri Tugayı'nın komutanı Albay Vladimir Baranyuka ve Azak Taburu komutanı Denis Prokopenko'ya Ukrayna kahramanı unvanı verildi. Diğer yandan Ukrayna Silahlı Kuvvetleri bünyesinde bulunan Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçları Rus ordusuna darbe vurmaya devam ediyor. Ukrayna ordusu tarafından etkili kullanılan Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçları, hem işaretleme, hem gözetleme, hem hasar kontrolü yapıyor, hem kendisi vuruyor hem de psikolojik harp uyguluyor. Ukrayna ordusu ayrıca, insansız hava araçlarıyla Rus tedarik ve iletişim komuta kamyonlarını vurduğu videoyu yayınladı.
Rus ordusu ise Çernihiv bölgesinde zırhlı araçlardan oluşan bazı ekipmanları terk etti. Askeri araçlar Ukrayna ordusu tarafından ganimet olarak envantere kaydedildi. Ukrayna ordusu ayrıca Rus ordusuna ait 3 adet T-72B ve T-72B3 tankı imha etti. Öte yandan İngiliz istihbaratı ise Rusya'nın şu ana kadar orijinal hedeflerine ulaşamadığını açıkladı. Açıklamada, Kremlin, Ukrayna direnişinin ölçeği ve sertliği karşısında şaşırdı. Rusya operasyonel yaklaşımını değiştirmek zorunda kaldı ve şimdi bir yıpratma stratejisi izliyor. Bunun, sivil kayıpların artması, Ukrayna altyapısının tahrip edilmesi ve insani krizin yoğunlaştırılmasıyla sonuçlanan ayrım gözetmeksizin ateş gücü kullanımını içermesi muhtemeldir. Putin, Rus yerel medyası üzerindeki kontrolünü güçlendirdi. Kremlin, anlatıyı kontrol etmeye, operasyonel sorunlardan uzaklaşmaya ve Rus halkının yüksek Rus zayiat sayılarını gizlemeye çalışıyor denildi. Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, gerek Rusya-Ukrayna savaşı gerekse bölgelerdeki son gelişmeler bir kere daha gösterdi ki başta BM Güvenlik Konseyi olmak üzere uluslararası sistemin ciddi bir reforma tabi tutulması gerekiyor, dedi. 2019 yılında yeniden Asya girişimini başlattıklarını anımsatan, burada Japonya'yı çok önemli ortak olarak gördüklerini vurgulayan Çavuşoğlu, Japonya ile çok taraflı platformlarda görüşlerimiz birbirine yakındır. Birlikte hareket ediyoruz. Çok taraflı platformlardaki işbirliğimizi de geliştirmek istiyoruz. Bu doğrultuda Japonya'nın 2023 ve 2024 BM Güvenlik Konseyi adaylığını desteklediğimizi bir kere daha söylemek isterim. Gerek Rusya-Ukrayna savaşı gerekse bölgelerdeki son gelişmeler bir kere daha gösterdi ki başta BM Güvenlik Konseyi olmak üzere uluslararası sistemin ciddi bir reforma tabi tutulması gerekiyor. Bu konularda Japonya ile birlikte hareket etme konusunda mutabık kaldık. Başta Rusya krizi olmak üzere Asya-Pasifik bölgesi ve bizim bölgemizdeki bölgesel konularda da görüş alışverişinde bulunduk. Sayın Hayashi'ye özellikle Rusya'daki ve Ukrayna'daki gelişmeler hakkında bilgiler verdim. Son durum hakkında düşüncelerimizi, tespitlerimizi paylaştık. Ayrıca Türkiye olarak arabuluculuk çabalarımızı ve son geldiğimiz nokta konusunda bilgiler verdim, dedi. Rusya'nın dış politikadaki saldırgan adımlarının, petrol fiyatlarının arttığı dönemlere denk gelmesi dikkati çekiyor. Ukrayna'da başlayan savaşla birlikte Rusya'nın dış politikada attığı adımlar tekrar dünya gündemine oturdu. Moskova'nın komşu ülkelere yönelik askeri hamlelerin zamanlamasında, bunları finanse edecek altyapıyı oluşturabilmek için enerji fiyatlarının yüksek olduğu dönemleri seçtiği algısı oluşuyor. Rusya ile Gürcistan arasında Ağustos 2008'de Güney Osetya Savaşı olarak bilinen çatışmalar çıkmış, savaşın ardından Rusya'nın desteklediği Abhazya ve Güney Osetya bölgeleri, Gürcistan'dan tek taraflı bağımsızlığını ilan etmişti. Brent türü ham petrolün fiyatı Temmuz 2008'de varil başına 147,5 dolara çıkarak tarihin en yüksek seviyesine ulaşmıştı.
Rusya'nın petrol fiyatlarının yüksek olduğu dönemde bir diğer dış politika hamlesi de Mart 2014'te Kırım'ı ilhak etmesiydi. Bu dönemde Brent petrolün fiyatı varil başına 106 dolardan işlem görüyor ve dünyanın en büyük petrol ihracatçılarından Rusya'nın bütçesine önemli bir katkı sağlıyordu. Rusya'nın Ukrayna'da 24 Şubat'ta başlattığı savaşın da yine petrol fiyatlarının yüksek seyrettiği bir döneme denk gelmesi dikkati çekti. Rusya Federal Gümrük Servisi verilerine göre, Rusya'nın petrol ihracatından elde ettiği gelir 2021'de bir önceki yıla göre %51,8 artarak 110 milyar dolara çıkmıştı. Ülkenin petrol ihracatı geliri Ocak'ta ise geçen yılın aynı ayına göre %62 artarak 10,1 milyar dolara, bir başka deyişle günlük yaklaşık 350 milyon dolara yükselmişti. Belarus Devlet Başkanı Lukashenko, Sovyetler Birliği'nin olması durumunda her türlü krizin önlenebileceğini iddia etti. Lukashenko, Sovyetler Birliği şimdiye kadar var olsaydı, dünyadaki her türlü krizden kaçınıyor olabilirdik. Batı ve Amerika'nın her zaman Sovyetler Birliği'nin tutumunu hesaba katması gerekirdi. Dünya çok kutupluydu, her kutup bir diğeriyle denge içindeydi. Şimdi dünyada olanların sebebi tek kutupluluk, Amerika'nın gezegenimizi tekel altına alması dedi. Lukashenko, Rusya Devlet Başkanı Putin'in sağlık sorunları olduğu şeklindeki söylentilerin Batı tarafından, Rus lidere güveni sarsmak için yayıldığını söyledi. Lukashenko, Batı bu uydurmacayı kafasından atmalı. Putin her zamankinden daha iyi, hiç olmadığı kadar formunda. Çok aklı başında, harika bir insan, fiziksel açıdan da sağlıklı. O sporcu biri. Tüm dedikodular, Rusya'da devlet başkanına olan güveni sarsmak amaçlı. Fakat bu olmayacak dedi.